Hepinize merhaba.
Lara, are you there?
Heyecan, macera ve ihtiras dolu
Yes!
I can see smoke coming from the old ruins.
ada yaşamında kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Are you okay?
Diyeceksiniz üçüncü kez üst üste Tomb Raider geldi.
Oh God, Roth, I'm in trouble. They're killing people.
Diğer seriler ne oldu?
What?
Az önce G T A çektim fakat kafa biraz benim eksik olduğu için play kayıt tuşuna basmayı
Men, I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice.
That can't have been easy.
unutmuşum. O yüzden G T A yarına kaldı. Diğer serilerde Forest, Robocraft bir yenilik gelince artık birer bölüm daha çekeceğim.
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
Şimdilik böyle devam edeceğiz.
Don't worry about them right now.
Tomb Raider'da bir de ben sabredemiyorum.
You just do whatever it takes to get to me, Lara.
Şimdi çekmeden oynayamadığım için devamlı aklımda Tomb Raider.
I'll try.
O yüzden aslında bir nevi Tomb Raider'a da çok devam etmek istiyorum. Dün tam burada kalmıştık. Az önce de bu arada artık aksilikler midir nedir bilmiyorum. Yalnız ben buradan bir keşif alanına giderim de. Aa bak bak. Gerçi mağaraların ağzı kapanmış. Tomb Raider'ı çekerken de hata verdi. Bilgisayar kapandı. O yüzden dağ tapanı. Kamp alanı keşfedildi. Nerede kamp? Burada.
The thing about nightmares is sooner or later you wake up.
Aksilikler de peşimi bırakmıyor. Hızlı seyahat açıldı.
But there's no waking up from this place.
Ha. Tamam, mükemmel.
Which means I'm really here. I'm really doing these things.
Ha, böyle gidip gelebiliyorum. Oo mis, tamam.
No, don't think about it, Lara. Not now.
Tamamdır. Var mı donanım?
It won't help.
Okumu geliştirebiliyor mu?
I don't know what's happened to the rest of the crew.
Yay geliştirme.
I hope they're okay. They have to be. They have to be.
Bir sus kız, bir sus. Yeterli malzeme iki yüz elli iki yüz ne yaptın ya?
I don't know what the hell is going on here, but all that matters is that Roth finds a way to get us home.
Silahımı geliştirebiliyor mu? Çok şey istiyor. Kazma mı? Kazmamı geliştirdim. Daha fazla gelişmesi yokmuş. Bu ne? Kıyafetler. Ha. Aa, bir sürü kıyafetim var. Nasıl oldum? Avcı. Tamam, avcıyım artık. Nasıl bir şeye dönüştüm? Yeterince açık mı? E, idare eder. Tamam. Hemen kaldığımız yerden. Sesimi niye böyle çatallı yaptım bilmiyorum.
Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
Batı sağ... Siz kötü adamsınız. Gizli öldürme yok mu ya?
Maybe we get a hunting party down there. No.
Arkadaşını öldürüyorum. Öldürdüm. Hareket etmiyor. Aa, fişek.
Hey! Hey, we got a survivor here!
Why are you doing this?
Got a fight outside of
Abo. Fişek açtı, görüyor musun?
She's just a girl.
<laughs> Karşılıklı birbirimize ok saplıyoruz. İkisini acaba yak... Ha, çanak kırdım. Abi çanak daha kırdım. Teknolojiye bak sen. Çanak kırdırtıyor. Mükemmel. Ara üstlerini ara. Şuradan da sanki gizli bir yere.
Gizli kapı buldum ha. Hı hı. Oh, bunlardan çok malzeme çıkıyor. Yaşayayım ben. İyi ki buradan gelmişim. Kaç? Aman çok dediğimde elli çıktı ha. Yalnız okumu geliştirirsem çok... Sizin üstünüzü aramadık değil mi gençler? Çıkaralım bakalım. Çıkaralım kimlikleri. Hadi bakalım. Silah geliştirme mümkün. iki yüz yirmi malzemem oldu. Hadi geliştirelim değil mi oku? Neredeydi ki kamp alanı? Aman kamp alanı uzakta. Neyse önümüzdeki kamp alanlarına bakalım biz. Bu kamp alanında istediklerimi buldum sayılır. Ama bizim için önemli olan sonraki kamp alanları. Vay arkadaş, ben nerelere geldim ben?
Numbers. Some kind of coordinate.
Nerelere nerelere?
Did someone want these to be found?
Kamp alanı da şurada. Neyse gitmeyeceğim, inat ettim. Sen misin kamp alanı büyük, ben miyim kamp alanı? Kamp alanı kamp alanından büyüktür. Yine kaldık mı şeylerin arasında? Yık. Yıkıntıların arasında. Maşa amma çok.
She's in here somewhere. Find her. Capture or kill? Kill her! She's too much. What was that? Quiet! Quiet! You two, check that side. Got it.
Hayır hayır hayır, gelmeyin bu tarafa. Şimdi benim buradan biri üstüme atlarsa sırtımdan sinsice katletme varmış ya, sinsice katletme.
Keep looking. She's got to be here somewhere.
Anca mı gösteriyorsun sen bana? Nasıl öldürüyorsun? Böyle mi öldürüyorsun? Kızım soksana oku kafasına. Arda arda E'ye bas. Aman daha bitmemiş işim benim. Ben de sanıyorum ki orada.
Find anything on that side?
<laughs> Orada öldü. Dur bakayım, ben seni şurada psikopatça öldüreceğim.
Whoa. Hey, watch it.
Al.
How far down does it go?
<laughs>
All the way to the sea caves.
Şeyini aldım.
Damn, maybe she fell.
Fenerini aldım.
No, I don't think so.
Al al al. Geri al. Geri al. Niye alamıyorum bunu?
There she is.
There she is mi?
Move to the upper level.
Hayır ya. Kim beni gördü? Ben siz ikiniz
She's wounded. Keep at it.
görmüş olan aşağı mı attı beni?
You'll burn the whole place down.
Allah aşağı attı beni.
Yeah! Burn!
Tutun.
I got an angle on her.
Fener mi atacaksın sen benim üstüme? Geber kendi fenerinde yan pislik. Aa seni beceriksiz. Sen ben, aa, ben daha beceriksizmişim senden. Oğlum sen ne çabuk çekiyorsun o yayı. Hadi bir kafanı kaldır. Yandım mı ben? Yanarak can verdim. Ben o yakından beni göremezsem orada iki kişi yoklarmış. Daha çok kişi varmış. Benim başkası gördü çünkü büyük ihtimal. Şimdi buraya geldik de burada bayağı çok bir adam var. O yüzden değişik bir planla gitmemiz lazım. Ama nasıl bir şeyle gideceğim inanın bilmiyorum.
Şimdi.
Watch it! The fire's spreading!
Aa, aa, bir de zamanım da yok. Oo, bayağı adam var burada. Hayır hayır hayır, yanmadım, hayır. Ateşler geldi. Ölüyorum. Öldüm mü acaba? Bir de ateşler de geliyor arkamdan. Bir de zamana karşı da yarışıyorum. İyi, Allah'tan hepsini öldürdüm. Geliyorsunuz mu ateşler hala? Şuradan kayarak mı gidiyoruz? Yaşasın. Yuhuu! Bırak. Bırak kız. Sonuna kadar. Oo, orası çok fenaydı. Orada çok kişi vardı. Bir an için sağ kurtulamayacağım diye çok korktum. İstemiyorum meşale falan.
I can do this.
Nasıl yapacağız bunu? Şey gibi Ninja Style. Bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya. Yapsak ya. Ama burası çok dar, onu yapmak için. Hadi Lara. Hadi kızım, yapabilirsin. Buradan bir yerden tepeme kaya düşerse Kaya Çilingiroğlu. Geliyor bir şey gel. Yıldırımmış. Sadece yıldırım. Burada çok çünkü kafama taş düşecekmiş gibi bir hissiyat verdiler de bana. Silah sesi. Pis bir yere geldik galiba.
Roth?
Aa, kurtlar. Roth'un etrafını kurtlar sarmış. Hayır. Bacağındaki Roth yalnız bir kurda üç yüz mermi harcadın.
Thank God you're alive.
Roth geliyorum. Neyse yapmayacağım. Aklıma çok pis bir espri var, yapmayacağım.
Your God's got nothing to do with it. It's good to see you too, girl.
Ne yapıyorsun Roth? Görüşmeyeli.
Sorry, they did a real number on your leg.
Oo, bacak harbiden kötü olmuş ama.
Looks worse than it is.
Have you heard from any of the others?
Nothing.
Sen beni yavaşlatırsın, ben seni burada bırakayım mı? Şurasında bıçağı çok güzel yerde duruyor şurada. Şunu alıp pıçık diye buradan.
Wait, what are you doing?
Wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island.
Hmm.
You need you need bandages, morphine, antiseptic.
Aa. Ha, çok zaten kaynıyor adada.
Also,
Git adanın çeşitli yerlerinde adanın iklimi uygun olduğu için morfin yetişiyor olabilirler ha. O yüzden o morfini buluruz biz. Ha, kamp alanına geldim, ne güzel, yaşasın.
Oh no. No, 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 no!
Bayılma, bayılma. Bayılma. Yabancıların bunun için çok güzel bir lafı vardır.
Oh, don't do this to me, you northern bastard.
Bayılma. Sakın benim üzerimde ölme.
Panikleme. Kız başından bunca şey geçti artık panikleme yeter. Kalbine vuralım mı? Hayır. Suni nefes, o, teneffüs, sun teneffüs olmaz. Ha, adamı yakmaya götürüyoruz. Neyse ya artık o da ne yapalım, adadan kendini çıkaramadı deriz. Üzülme Lara, biz elimizden geleni yaptık. Yok, yakmadık adamı.
Thank God he's still alive.
Nabız buldu, hemen nabız buldu. Aha, ana kurt geliyor. Bak bak, ölenlerine ağlıyorlar. Hepsi için toplanıp gelip Ruth'u... Lara nereye?
Wolf tracks.
Abi de izcilik yapacağız şimdi, kurtları bulacağız. Şey onlarda ya. Pek.
Oh God, what am I doing?
Adamın... <laughs> Kendi de inanamıyor. Ben ne yapıyorum böyle? Tam bir kadın oluyorsun Lara.
Pack's up there somewhere.
Pack is up there somewhere. Ruth'un çantasını bul. Öncelikle... Öncelikle ne yapalım? Malzeme donanım. Masum nerede? Masum göremiyorum. Yay geliştirelim değil mi? Sa- daha seri atışlar sağlar. Zaten buna paramız yetmiyor. Bu neymiş? Geliştirilmiş yay kanatları. Daha güçlü bir çekişle hasarı arttıracak şekilde yay kanatları ekler. Aa, buna mı saklasak? Silahta neler var? Sağ ve atış tuşu. Genişletilmiş şarjör. Delikli metal şerit, namlu ucu. Hmm. Bunları nereden buluyorsun acaba? Neyse ben o iki yüz elliye biriktirip ondan alacağım. Ruth. Sen burada öl. Aa, ben de sana yardımcı olayım ama olamıyorum. Ne yazık ki oyun bana izin veremiyor. Bu konuda şu tarafa doğru ilerlemem gerekiyor. Bizim yara ne oldu yara? Kaldı mı öyle? Şurada bir iskelet var. Şuraya gideceğim. Çok güzel göründü uzaktan. İskelet de değilmiş, halatmış. Ama burada ne buldum? Bir şey buldum. Seni yakabiliyoruz mu? Var mı etrafta seni yakabileceğim bir şey? Hayır.
These ruins.
Oh!
Kamakura period.
Kamakura dönemindenmiş. En sevdiğim dönemdir Kamakura.
Was all this part of Yamatai?
Eskilerin bir deyişi vardır. Kamakura'dan kalan dönemler en iyi dönemdir Kamakura dönemi. Şurada okumuz var. Burada ama oktan bol bir şeyimiz olmadığı için. Aha, silah geliştirme. iki yüz elli oldu değil mi? Nereye geldim acaba? Daha doğrusu ne tarafa gideceğim? Şu tarafa gideceğim. O yüzden siz niye yanım? Seni vurabiliyor mu? Ha, vuramıyorum. Sana ateş atacağız. Seni de yakacağız. Buradan acaba o tarafa. Deneme zıplayışı tabii ki olmaz. Oh.
Ben iki saattir uğraşıyorum, bir şeyleri yakmam gerekiyor falan diye. Meğersem şu evin tepesine binip şuradan kayıp buradan gelip geçmem lazımmış. Ben de uğraşıyorum. Oo. Bir şeyler yakmam lazım diye sanki böyle şimşek mi çaktı? Aman ben de yanlış yerlerde dolaşıyormuşum ya. Meğersem çok basitmiş. Hah. Ee? Aa, buradan da oraya çıkacağız. Çıkamayacağım. Geri düştüm. Ya da çok hızlı olmam gerekiyor. Çok hızlı. Şu tutundu. Ho. Bir an için tutunamayacağım diye. Ama siz beni gelir gelmez korkuttunuz. Buradan mı gideceğiz? Vallahi oradan gideceğiz. Öncesinde ben buraya niye gidiyorum? Aa bak semboller. Aa çok gizli bir yer buldum yine. Alak mı meşale?
Here goes.
Bunlar şeyden korkuyordur. Ateşten korkuyordur bunlar. Siz maşallah siz ziyafet vermişsiniz ama. Nereye kaçtın sen öyle?
I just want the pack.
Aha da orada pek ama ah, kıyamam geyik.
That's all.
<laughs> Bak arkamı döneceğim. Ve Ulu kurtla karşılaştık.
Got it. Okay.
Got it.
Got to get this back to Roth.
Siz emin misiniz benim buradan bu kadar hızlıca kurtulacağımın? Kurtulacağımdan? Bacağımı da ısırdı. Bacağımı da ısırdı. Ba- bacağım. Bacağımı arda arda E'ye bas. Basayım. Ne yapıyorum E'ye? Bastım ya. Ay yedi beni. Aa parçaladı. Oo, hiç daha önce bir kurdun elinden ölmemiştim. Ama belliydi ya, ben oradan hemen yine geldi. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Bırak beni F. Tamam. Arda arda E'ye bas. Bas bas. Basıyorum. Basıyorum arda arda F, F. Ay kıyamayacağım sana, ben kıyamadım ama F, F'miş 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 F'miş. Ay ağzına ağzına soktum hayvanın. Of kıyamam, ne kadar da büyüksün. Ben bunun kafasını kesip kafasını kafama takarım.
Oh, that was close.
Haha. Sonra bakalım bir daha bir kurt.
Dadanabiliyor. Ben hala inanmıyorum. Şuradaki şeye girmeyeceğim şuraya. Ona artık bir sonrakinde gireriz. Çünkü oraya ben girdim mi biliyorum. Ben orada saatlerimi harcayacağım. Dakikalar. Leap of Faith yapabilir miyim ben burada? Yapamam. O zaman buraya gidelim. Bu duvarda bir şey var. Bu duvarlara tırmanabiliyoruz bence. Kamp alanı neredesin? Ha? Hemen dibimde. Uçaktan mı? Ha, tamam, buradan yol varmış. Bir an oradan atlamayı çok istedim ama işte her istediğimizi yapamıyoruz. Çok öldüm. Yok, ölmedim. Az önce çok özlü söz söyledim. Bilmem fark ettiniz mi? Ruth! Uyan. Ruth uyan, getirdim. Adada yetişmiş özel dopamin. Ağlama artık Allah aşkına. Ay kolunda da ne biçim yara oldu. Isırılmadık, parçalanmadık yeri kalmadı ha Tomb Raider'ın.
Let's get you patched up.
İşte ya, iş üstünde kadın. Bugünlük de burada keselim. Yeter, bundan sonra başladık mı yine bir çok uzun sürecek. Ama önce bir Roth'u uyandıralım değil mi ya? Kesmiyorum Roth, senin için kesmiyorum. Yalnız Roth'un bacak çıkmaz burada. Oyunu keselim dedim. Burada kesemedim, iyi mi? <laughs> Ne yapıyorsun Roth? Görmeyeli bacağını kaybet.
It's not bad.
İdare eder.
Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
<laughs> Ada hayatı bana öğretti bunu.
Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
Hey, you got it. Nice work.
Aldık, telsizimizi de aldık. Hadi kurtulalım buradan.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
That should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
Hmm. Bu tam Lost olmuş ya. Tepeye çıkıp radyo sinyali almalar falan. Şimdi de oradan Fransız bir kadın tekrar eden, yirmi beş yıldır tekrar eden konuşmasını bulduk mu tamam işte.
Lara, we need to send out that S O S. And I'm not climbing anytime soon.
Ve bunu yapacak tek kişi benim. Ah Roth, o bacağı sen bilerek kurda kaptırmadıysan benim adım da Eren değil.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Uh, you can do it, Lara. After all, you're a Croft.
Sen de mi Croft'sın? Ha, babam mısın sen benim?
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are.
Yoksa uzaktan amcam mı?
You just don't know it yet.
Çok fena gaz verdin bana ya. Of, senin gibi benim bir akıl hocam olacak. Şimdi orada apartmandan apartmana örümcek ağı atıyordum.
Well, let's hope I'm a fast learner then.
Hadi bakalım bir an önce yola çıkalım dedi. Cın cın.
Just be careful, Lara.
Cın cın. İşte kendime olan güvenim burada geldi şu an sanırım Lara Croft olarak.
Şimdi hırçın bir kükremeden sonra her şey hazır. Tamamdır. Bugünlük.
You might want to give that axe a go on the rock wall over there.
Ha, o beyaz duvarlardan artık tırmanabileceğim. Ben biliyordum ama o onlarda bir şey olduğunu. Şurada okumu da geliştireyim ben. Yoksa geliştirmeden gidersem. O yetenek puanım da var.
Thank God for Roth's training.
Hemen buradan şey, izci değil.
All those treks, all those climbs.
İzci değil, avcıdan atış hakimiyeti.
It's as if he'd been preparing me for something like this all along.
Ha, bir daha alamıyoruz. Bir şeyi bir kere alıyoruz.
It's clear that there are people living here, and they're organized.
Cephane kapasitesi değil de burada hünerli katil var.
They're killing and recruiting. Why? It's like some kind of cult.
Ha, önce bunu.
But a cult of what?
E bunların hiçbiri açık değil. Kilitli.
What do they want? What are they looking for?
Hmm, bunu açmam gerekiyor. İyi tamam, bunu açalım. Geri. Onu sonra açarız. Ya silahımı da geliştireyim bir. Donanım. Ok. Ne alıyorduk? Yay alıyorduk. Evet, yay kanatları alıyorduk. Tamamdır, artık yay kanadımız da var. Geriye sarmal kordonumuz kaldı. Tamam. Bugünlük burada keselim. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha sonraki Lara Croft videolarını, Tomb Raider videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.